Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz. C J ile birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen haritadan sizlere alacağım görevi göstereyim. Şu an buradayız yine San Fierro'da ana kayıt yerimizde disket resmi var gördüğünüz gibi. Garajımız buradaydı. Bir de L tuşuna basalım. Buradan da göstereyim. Şu görevi alacağım arkadaşlar. Hemen zaten garajın önünde kırmızı bir nokta var. Oraya doğru ilerliyoruz ve görevimizi başlatıyoruz.
Hey, Hey, what's up, Jethro?
Burası biliyorsunuz ki C J'in garajı arkadaşlar. Daha evvelki görevlerde e, ekip toplamıştık.
Cops are looking for you in the yard.
Burada bir garaj açmıştı, faaliyete geçirmişti. Sezar'la birlikte burada, e, çalışıyorlar, burayı işletiyorlar.
Ten. All right, I got it.
Anlaşılan yine polisler gelmiş. C J'den bir şey isteyecekler.
Nice to see y'all kicking back.
Oh.
I wonder how your brother's sleeping, curled up next to his shower daddy while you live comfortably on the outside.
What y'all want this time?
Well, what we want is to get on with our jobs in peace without some damn bleeding heart liberal poking his nose into affairs he won't even understand.
The press on the uh?
What the hell would you know about it, boy?
Whoa, easy there, Eddie. Let's not get ahead of ourselves. Some young journalist out there is trying to get a name for himself.
He doesn't know how the streets work, that he's supposed to report what he's supposed to report.
Yeah, anyway, we need you to shut him up for us.
And that Stooley, shut him up too.
Yeah, there's some reporter who's digging up dirt on Pulaski. We don't know who's talking, but we know the reporter's meeting him today.
Take care of him.
Oh, this is a nice place, Carl.
Evet arkadaşlar, e, öncelikle yapmamız gerekeni yapalım. Ne diyor? Tenpenny yanına bir yakına herhalde demek istedi. Sniper tüfeği sakladı. Git onu al diyor. Şurada inşaatın içinde arkadaşlar. Sol altta haritada gözüküyor zaten. Yeşil bir nokta var. Buraya geliyoruz. Burada künklerin içinde bir tane dürbünlü silah var. Tab tuşuna basıyoruz ve alıyoruz. Aldıktan sonra haritada yeni bir nokta beliriyor. Sarı bir nokta. Burası da hemen bizim garajın, tamirhanenin karşısındaki tren istasyonu arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Bakın tren istasyonu karşıda bir de tren var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz ama içinde bir adam var. Bu adamı vurmaya çalışmayın ki vuramazsınız. Yani haklayamazsınız zaten. Bir tane motor duruyor şurada. O motora biniyoruz. Çünkü siz trenin yanına geldiğinizde tren zaten hareket edecek. O yüzden evveladan bir araç almanızda fayda var. İstediğiniz araçla gidebilirsiniz. Araba da olabilir. Ama motorla çok daha iyi takip edersiniz. Yani motor hem daha e, kıvrak ve çevik gidiyor. Hem de sağa sola vurmayacağınız için daha az hasar görecektir. Yarı yolda kalmamanız için motor ideal. İşte böyle şeyler olabiliyor mesela.
Şimdi arkadaşlar ben anlatayım size. Polisler geldi bizim yanımıza ve dediler ki Pulaski diye bir tane adam varmış. Bir yazar, yani bazı yazarlar bu adam hakkında ileri geri şeyler yazıyormuş. Bu adama çamur atıyorlarmış. Bu polisler de istiyor ki bu yazarı ortadan kaldıralım. Yazar da şu an bizim önümüzde giden trenin içerisinde. Bizim yapmamız gereken bu adamı ilk etapta haklamak değil. Ki dediğim gibi zaten bu adamı haklayamazsınız. Siz trenin yanına geldiğinizde tren hemen hareket ediyor. Adamı da göremiyorsunuz zaten trenin içerisinde. İlk etapta yapmanız gereken inşaatın içindeki künklerin orada dürbünlü silah almak, sonrasında bir araç bulup bu motora binebilirsiniz. Motorla bu treni takip ediyorsunuz. Tren nereye giderse adam bir istasyonda inecek, yani belli bir zaman sonra. Adam indikten sonra bu adamı sessizce takip edeceğiz. Çünkü bu adam birisiyle buluşacak. Bu adamı, takip ettiğimiz adamı ve buluştuğu kişiyi haklıyoruz arkadaşlar. Bu görevde bunu yapıyoruz. Yani yapmamız gereken bu. Uzun bir yolumuz var. Sabırlı bir şekilde, istikrarlı bir şekilde bu treni takip ediyoruz. Sonrasında görevimizi icra edeceğiz. Tren de soldan gidiyor ya. Niye soldan gidiyor acaba? Dürbünlü silah gerekiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü bu adamı uzaktan haklamamız lazım. Bu adam ve buluştuğu adamı yakından yapacağınız bir görev değil. Daha evvelden dürbünlü silahınız olmasa da görev başında size veriliyor. Genelde böyledir zaten. O görevde size lazım olacak silahı mutlaka başlangıçta verirler. Bu yeri gelir roket atar olur. Yeri gelir dürbünlü silah olur. Değişiyor. Evet, biz Los Santos bölgesine kadar gideceğiz sanıyorum ki geldik hatta, bir şey kalmadı. Yani San Fierro'dan bayağı bir uzaklaştık. Yani önden gitmenize ya da trenin yanından gidip ateş etmenize falan gerek yok. Zaten dediğim gibi haklayabileceğiniz birisi yok yani. Evet arkadaşlar, adam burada iniyor. Geldik istasyonumuza. Şimdi uzakta bekliyoruz. Yani yaklaşmıyoruz hiçbir zaman.
Evet, yazar trenden aşağı indi. Ve sağ üstte de bir tane seviye çıktı fark ettiyseniz. Şüphe seviyesi yazıyor. Bir tane de çubuk var, bar var. Bu çubuk nedir? Ne işe yarar? Bu adama biz yaklaştığımızda bunun seviyesi artacak. Yani bizim adama yaklaşmamamız lazım. O yüzden bu çubuğa dikkat ederek adamı uzaktan takip edeceğiz. Bizim takip seviyemizi ayarlamak için bir işaret diyebiliriz. Evet, şimdi bir yaklaşalım bakalım biraz. Çok da kaybetmeyelim gözden. Yavaş yavaş gidiyor. Yapmamız gereken bu adamı takip etmek arkadaşlar. Ama kesinlikle kendimizi göstermiyoruz. Ne olursa olsun. Üzerinde kırmızı bir işaret var zaten. Biz de çıkalım bakalım. Gözle görebildiğimiz bir yerde olsun. Evet, adam kaldırımda taksi bekliyor. Taksiye binecek. Biz de uzakta bir yerde bekleyelim şöyle. Evet, elini kaldırdı. Taksi de geldi.
Hey, man.
Ne tarafa gideceğini bilmiyorum. Buraya gelirse hemen dönüş yapacağım zaten. Harita üzerinde de kırmızı bir nokta var. Onu takip edebilirsiniz. Evet, düz gidiyorlar. Biz de arkalarından gidiyoruz arkadaşlar. Şüphe seviyesindeki çubuğa dikkat ediyoruz. Artış gösterdiği gibi hemen hız keseceğiz ya da duracağız. Şurada bekleyelim ya. Çünkü kırmızı ışıkta bekliyor.
Tried the firing range and ammunition?
Acele ederseniz, yakın takip yaparsanız bu çubuğun seviyesi bir anda sonuna kadar geliyor ve sonrasında göreviniz iptal olur ve görevi baştan başlatırsınız. San Fierro'dan Los Santos'a kadar ki evreyi tekrar yapmak zorunda kalırsınız arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Black fools be needing bodyguards, huh?
Evet, uzaktan takip ediyoruz. Onlar nereye gidiyorsa biz de oraya gideceğiz. Evet, şu an çok yakınsın diyor. Bakın çubuk dolmaya başladı biraz. Ben de yavaşladım. Bakın şu an yine doluyor. Belli bir mesafe var. O mesafeyi kollamamız gerekiyor. Bunu da gözle ayarlamak tabii biraz zor. Bakın şimdi çok uzaktasın diyor. Yani çok uzakta da olmayacaksınız. Bu sefer diyor ki yazarı kaybettin. Bir daha baştan başlıyorsun bu sefer. Ne çok yakınlaşacaksın ne çok uzaklaşacaksın. Çok kritik bir durum yani. Dediğim gibi bir mesafe var, onu kollamak gerekiyor.
Evet, buradan aşağı indiler. Evet, aranızdaki mesafeyi koru diyor. Şimdi taksiden aşağı inecek. Anlaşılan. Kimseye görünmeden halletmemiz lazım bu işi. Evet, buluşma için hazır diyor. Tüfeği hazırlayacağız. Mesafemizi koruyacağız. Uzaktan bu adamı haklayacağız. Bu adamı ve yanındakini arkadaşlar. Evet, şu an iki tane kırmızı işaret var. Fark ettiyseniz hemen tüfeğimizi ayarlayalım. Bakın konuşuyorlar. Biraz daha yaklaşayım. Mouse'un üzerindeki tekerlekle zoom yapıyoruz. Mouse'un sol tuşuna basıp ateş ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi görevi başarıyla tamamladık arkadaşlar. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.